Ters yüz ikiyi getiren stüdyodan.
Birileriyle tanışman gerek. Arkadaş edinmelisin. Hayatın yukarıda değil Elio. Burada aşağıda.
Hepimiz bir şey arıyoruz.
Sen iyi misin?
Kaçırılmaya çalışıyorum. U- uzaylılar tarafından. Orada olmam gerektiğini gösteren şeyler var. Bu ben tam da Orion bulutsusu şeklinde.
Bence bir doktora göstermelisin.
Ya aradığın şey sen onu bulmadan
Evet! Biliyordum.
seni bulursa?
Ben Questa, G O M lideriyim.
Helix, Falerium lideriyim.
Sen nerenin liderisin?
Ee, dünya?
Siz de duydunuz mu? Bu e, dünyanın lideriymiş.
Eyvah. Burası hayatımda gördüğüm en güzel yer.
Burası tuvalet.
Disney Pixar'dan Elio. iki bin yirmi beş yazında sadece sinemalarda.